Milliyetçi Hareket Partisi Gebze İlçe Başkanı Bülent Özdemir, yönetimi ve Gebze Ülkü Ocakları Başkanı Yavuz Kocagöz'le birlikte Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ü makamında ziyaret etti.
Yeni görev alan ilçe başkanımız ve tüm yönetimini ben yürekten tebrik ediyorum.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Başkan Büyükgöz, yeni atanan MHP İlçe Başkanı Bülent Özdemir ve yönetimine başarılar diledi. Büyükgöz ardından Cumhur İttifakı bir sevdanın adıdır sözlerine yer verdi.
Görevlerinde başarılar diyoruz. Bugün de yapmış oldukları nezaket ziyaretinde inşallah karşılıklı istişarelerimizi yapmış olacağız. Cumhur İttifakı laf üzere kurulmuş bir ittifak değil. Bu memleketin devleti ebed müddet olma konusundaki şiarını ve hedefini sağlam bir şekilde tesis etmek için vatan duygusu, millet duygusu, bayrak duygusuyla perçinlenmiş bir sevdanın adı anlamına gelir. Dolayısıyla bu ittifakı inşallah en güzel şekilde yaşatarak sahada da seçmenle bu duyguları buluşturup faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi bu çerçevede yürüteceğiz.